Anne, ben de geleyim mi pazara? Yengemle falan laflarız biraz ha? Ha?
Hangi yüzle? Ya değil koluna takıp pazara gitmek. Bu saatten sonra senin yengenin yüzüne bakacak halin var mı acaba? Herkesin yüzüne bakabilecek misin? Ya kırdın, öldürdün, bitirdin, küstürdün bizi. Bak bakalım şimdi kimin kimsen var mı? O abin mezara kadar sana yüz çevirse acaba sen, ne olacak senin halin? Ha? Sen, sen burada çürüyüp gideceksin. O abin sana yüz çevirse mezara sen tek başına, tek başına kimsesiz gideceksin benden sonra, anladın mı?
Niye sizden başka kimsem yok benim anne? Ha? Ben söyleyeyim mi sana? Siz öyle istediniz. Sen istedin anne. Sen. Ben gençtim. Güzeldim. Zayıftım da inceciktim. Kimseleri beğenmediniz. Ya bu yaşıma geldim. Kaç yaşında adamın yanına bile beni yakıştıramadınız anne. Ya kaç yaşındaki adama bile gittiniz el kadar kızı yakıştırdınız. Ben burada dururken eğer gidip el kadar kızı yakıştırmasaydınız bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Ama beni demediniz. Çünkü üç çocuklu dul adamın yanına bile yakıştırmadın beni anne sen.
Biz seni yakıştırdık aptal. Ama adam yakıştırmadı senin yanına. Evlenecek kız arıyor dediler. Koştum gittim. Boy boy fotoğraflarını gösterdim. Benim gül gibi kızım var dedim. Bütün maharetlerini anlattım. Beğenmedi adam. Beğenmedi Nimet dedim. Hayır olmaz dedi, istemedi seni. Kendi yaşına başına bakmadan yaşı geçkin dedim. İstemedi adam. Nimet dedim, beğenmedi. Kendi yaşına bakmadan onun yaşı genç dedi. Utanmaz adam. Sana da söyletti bana. Söyletti. Mutlu musun şimdi? Mutlu musun? Mutlu musun?
Dövüş yapıyorlar.
Bana bak, dediğim gibi ben dönene kadar Nimet'le barışırsan dönüşte dövüş yapmayı görürsün sen.
Ya ama ben küs kalamıyorum ki. Ne yapayım?
Anne, ne bu halin?
Yok bir şey.
Siz dövüş yaptınız ama duyduk. Vallahi.
Tamam Kadir. Hadi sen git kömürlüğe. Al Adile Naşit'i. Ondan sonra da dediğimi de unutma bak.
Ya diyorum diyorum ya ben kalamam diyorum küs ya. Ya vallahi ben kalamıyorum ki öyle ya küs ya.
Hadi gel kızım gel. Gel. Ben de böyle yapayım. Gel. Gel. Dur. Dur koluna gireyim ya. Dur. Ay.
Neden bakayım? Al sana çeyiz. Çeyiz mi? Bu ne? Sana çeyiz.